Al muz ya al.
Ver ver. Yeterince yedik zaten. Bir koli de arabanın içine attım.
Alsın ya. Harbiden mantıklı. Dur bir kolye ben alayım ya.
Al al çaktırma.
Dur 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 öyle deme. Şş, sessiz ol.
Gelmiyor gelmiyor, bakmıyor bakmıyor.
Şöyle şuradan ben bir gaz alayım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Paramızı eksik veriyorlar. Biz de meyveden çalıyoruz kardeşim. Gerçi çalmıyoruz ya. Hakkımız bu bizim.
O değil de bir koli muz satsak zaten arabanın yakıtı çıkar mı lan mazot parası? Ne diyorsun?
Abartma yani. O kadar yani abartma yani.
Olmaz. Bir koli muz kaç lira lan şu an?
Gerçekten. Yok. Vallahi muz pahalı değil diye biliyorum ben.
Muzdur baba.
Toz değil, muzdur baba. Hadi bakayım.
Vay, şu lastiklere falan da bakayım deyip. Lastikleri yeni aldım biliyor musun?
Yeniledin mi hepsini?
Lastikler yeni ya. Michelin lastiklerini aldım arabanın altına. Dünyada para bayıldım da arabada bir sıkıntı var yalnız. Bu arabanın göstergeleri bozuldu. Onu da yaptıracağız inşallah ya.
Allah kahretsin.
Ya hep sıkıntı kaynağı ya.
Vallahi ya. Bende de öyle bir sıkıntı olmuştu geçen de. Hala da duruyor falan.
Nasıl yaptırdın? Yaptıramadım ki. <laughs>
Yaptıramadık. Arabayı Scania bayinin önüne götürüp yakacağım, az kaldı.
O zaman
Hadi gidelim yavaştan tıra çıkak.
son gelen güncellemeden sonra oldu herhalde bu araca ya. Ben anlamadım.
Vallahi bilmem ama yani kim beddua ettiyse sağlam beddua etmiş arkadaşlar. Oturup yıkılışımızı izliyoruz.
Hadi gidelim o zaman ya.
Haydi bismillah. Çıktım şöyle kamyona. Yalnız şunu fark ettim. Sen Scania'ya o kadar para verirsin. Actros yanında gayış gibi durur be.
Aynen ya. Vallahi baksana şu. Ben de satıp Actros alacağım ya. Yeter artık ya.
Allah, ben de bunu işte hafriyata vereceğim. Bir tane aynasız alacağım ya.
Bu aracı nasıl hafriyata verebilirsin ya?
Yapacak bir şey yok Levent abi. Ekmek parası.
Ya arkadaş ya. Hadi gidelim yürü ya. Liman bizi bekler.
Haydi bismillah şöyle bir yavaştan yola çıkayım.
Ah. Üf üf.
Ey yavrum be.
Endama bak be.
Mızdır baba hadi bakayım. Senin Scania böyle bir şey değişik duruyor. Körükleri indirdin mi, ne yaptın ya?
Biraz benimki inik ya, körükler falan. Böyle daha iyi duruyor.
Ay. Benim araç bayağı bir bağırıyor. Arkada kaç ton var?
22 falan dediler herhalde ya. Aracın ağırlığıyla beraber 30 tona mı denk geliyor?
Şurada bir navigasyon ayarlayayım ben. 2 dakika bekle ya.
Tamam tamam ayarla hadi.
Gideceğimiz şirketi ayarlayayım da sıkıntı olmasın.
Muzdur baba.
Haydi bismillah. Hadi devam edelim.
Jete kalkacağız ha, haberin olsun.
Yapıştıracağız yapıştıracağız. Sen rahat ol, o iş bende.
Gelen giden yok herhalde.
Yok yok devam et.
Şu tabelayı da kırmasaydım. Tabelayı ufaktan bir kırdım ama olsun herhalde ya.
Tabelayı niye arıyorsun? Lazım mı ya?
Lazım satarız. Artık her şeyi satıp para kazanmamız lazım.
<laughs>
Arabanın lastiklerine bir ton para verdim ya.
Ben lastikleri değiştirmedim. İşte diyorum ya hafriyata vereceğim. Orada biraz eskisi ya.
Ya harfiyatta mıcır da kayar o arabaya. Bak milletin başına dert açma ya.
Yok yok bir şey olmaz, sen rahat ol.
Tabi sen iş sahibisin. Arabaya bir şey olsa bile ölen kişinin umrunda değil ki senin.
Yok o kadar da değil canım yani. O kadar da kötü değiliz. La arabanı ne olmuş bu adama?
Ya adam önüne kırdım, böyle bir şey olamaz ya.
Adam hararet yap.
Jettir baba.
Gelen giden var mı? Yok. Devam et.
Bu arada arkadaşlar mod Faruk Aygün'ün modu. Videonun altına modun linkini bırakacağım. İsterseniz indirin.
Sizler de aracı deneyin. Göstergelerde falan ufak tefek sorunlar var da bilmiyorum ya. Tabelada Yunanistan yazıyor lan.
Dorse de mod bu arada.
Tabelada Yunanistan yazıyordu.
Ne alaka?
Vallahi bilmiyorum. İlk defa gördüm onu, yazıyor muydu normalde?
Ben bilmiyorum. Görmedim, duymadım.
Evet arkadaşlar, Dorse de mod. Dorse'nin modunu da videonun altında bırakacağım. Onu da indirebilirsiniz.
Dorse çok iyi mod ya. Güzel araç. Ya güzel Dorse.
Şimdi Edirne'nin altındaki o yerden çıktık. Şeye gidiyoruz. Nereye doğru? Ambarlı Limanı'na gidiyoruz arkadaşlar.
Liman aynen.
Aynen. Jet'e kalkıyoruz yani.
Şimdi hadi bakayım.
Hadi jet.
Şimdi limana gideceğiz. Tırları limana yükleyeceğiz arkadaşlar. Deniz yoluyla yurt dışına çıkıyoruz falan diyor. Bak burada tarla var, gördün mü?
Teknolojiye bak. Ne var?
Tarlayı gördün mü sağ tarafta?
İşte buradaki tarlalardan geliyor ya oraya, o şirketi de. Oradan da biz alıp gidiyoruz işte.
He. Aynen.
Bak nasıl gidiyor, bak bak. Gavura bak bak.
Hadi bakayım yapıştır. Sol şerit rezerve.
Bak iyi gidi. Jet işte bu ya. Jetçiyiz kardeş. Buyur sen de gel.
Bak şunun gidişe bak be. Arkada kaç ton vardı onu bir söyleyek. Arkada 22 ton muz arkadaşlar. Zaten videonun başında da gördünüz.
Ben şöyle biraz yavaşlayayım, tekrar geçsem beni.
Geçeyim olur.
Geçen de ne oldu biliyor musun?
Benimki 1851 bu arada araç.
Geçen de ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Yine buradan muz götürüyorum. Muzu 22 ton diye yüklediler araca. Muz 25 ton çıktı.
Oy. Sonra?
Kantar'da sıkıntı yaşadık. 2 saat Kantar'da uğraştık. Ekstra bir araç geldi. Araca yükledik. Bir ton da ceza yedik üstüne. Cezayı da onlara ödettim. Araçtaki o yükü, geri kalan 3 tonluk yükü de diğer araca boşalttırdım. Aldılar. Ambarlı Limanı'na beraber gittik.
Geçen gerçi kantar sıkıntı etmiyor. Sende niye öyle bir şey oldu?
Ben anlamadım ya. Dedi gidemezsin dedi. Niye dedim? Gidemezsin dedi. Yasak dedi. Kardeşim ne yasağı? Zaten dedim hani buradan biz muz çekiyoruz devamlı. Muzdur baba dedim.
Sen şimdi muz piyasasına yeni girdin ya, seni tanımıyorlar. Bende hiç sıkıntı olmuyor bu arada.
Anlamadım ben ya. Arabadan dolayı mı anlamadım. Biraz da araç şeyi böyle cafcaflı duruyor. Kesin sinir oldu biliyor musun beni gördüğü zaman.
He.
Işıkları falan sevmiyor ya bunlar araçta.
Pavyon gibi yapmışsın, geziyorsun kardeşim.
Bize de böyle yakışıyor. Ne yapalım şimdi?
Bizim sadeliğimiz yeter be.
Sadeliğine başlayayım. Kaç yoldan ya. Araç görsün millet. Aa, yolda kaza mı olmuş yine Allah aşkına, bu ne?
Abi bunu her tarafta bak, yine hararet mi yapmış, kaza mı yapmış? Bakayım, kaza yapmış.
Kaza yapmış o ya. Oraya nasıl? Hep de köprüye vuruyorlar niyeyse. Onu bir çözemedim gitti ya.
Allah Allah. Allah yardımcısı olsun ya, zor iş.
Köprüye bir giriyor. Köprü bu arada buz tutmuş olabilir çünkü köprülerin altı soğuk alıyor ya. Soğuk aldığı zaman üstte de su varsa alttan donduruyor. Çok tehlikeli bir şey o.
Evet. Sen yine sol şerittesin.
Sollar bizimdir.
Hadi bakayım. Ben de arkandayım. Yapıştırdım, geliyorum.
Aslan bas.
Bas lan bas. Mercedes geliyor. Aç yolu.
Eyt be, eyt be. Döşe bak döşe, ciğerli be. Nasıl gidiyor?
Harbi jete kalktık ha. 125 de geliyorum arkandan.
Gel gel. Öndeki kaç. Lan gaza ne olmuş lan burada? Lan dikkat et, dikkat et.
Ana. Anam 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 anam.
Geç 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 geç.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
Bu nedir ya? Jete kalkarken bile jete kalkmamız engel herkes ya.
Harbiden ya. Jete kalkan gönlüme retardar çeksen ne fayda.
Allah!
Ne oldu?
Önüme kırdı bir de gidiyor ya.
Cividi kardeşim bunların hepsi ya.
Bu nedir ya? Allah Allah. Tamponunu vurdum arabanın ya. Neyse.
Tampon yok deseler.
Ya arkadaş ya. Neyse şu limana gideyim de artık. Bu nedir ya? Böyle şey mi olur ya? Bir jete kalkalım dedik.
Bekliyorum ben seni hadi.
Bir jete kalkalım dedik. Jet bize kalktı. Böyle olamaz ki ya.
Bak bak beni solluyor. Oğlum aldım plakanı aldım.
Geldim geldim. Yapıştır.
Sen sağ şeride gel yapıştır gel ya. Zip lan kantara gir diyor.
Geliyorum geliyorum.
Neyse girek fazla yüklü değiliz.
Öndekine vuruyordum ya aynaya bakarken ya.
Ya öndeki salak ya.
Laflı zart diye durulur mu önde ya? Azıcık ileri git, kenardan gir. Terbiyesiz herif. Kaç tonmuş?
Haydi bakalım. 26 ton diyor. He aracın ağırlığıyla beraber 26 ton.
Bakayım. Yo aracın altı.
Bir bakayım.
Sen yanlış ölçmüş olabilir. Dur bakayım benimkini kaç ölçecek?
Allah Allah. Ölçtür bakalım.
27 ton.
Tamam doğru değil mi?
Devam edelim. Bence yanlış ölçüyor burası ama olsun. Çünkü bu araç dorsesiyle beraber 22. Ulan dorsenin ağırlığını nasıl ya? Yanlış gittin, yanlış gittin, yanlış gittin.
Doğru doğru gel doğru gel.
Yanlış, yanlış.
Kantara girince buradan gidiyorsun. Gel gel.
Lan yanlış.
Nasıl yanlış ya? Navigasyon öyle diyor gel.
Sen navigasyona niye bakıyorsun?
Ya navigasyonun beni soktuğu yere bak. Ben buradan geri geri nasıl çıkacağım ya?
Gel gel. Yanlış girdik ya.
Allah abi navigasyon kurbanı olduk ya.
Ya kılavuzu Oğuzhan olanın burnu boktan kurtulmuyormuş. Ne yapalım şimdi? Ay ay ay, arkandan araba geliyor, dikkat et.
Nereye geliyorsun acaba? Geri geri çıktığımı geliyorsun.
Allah.
Git bak.
Bekliyorum ben seni hadi.
Allah çıldırırsın. Sinir stres sahibi adamım ben ya. Öttürme lan geliyorum işte.
Şu tampona da bakayım ne olmuştur. İyi iyi bir şey yok ya. Sadece bir sürtmüş herhalde orada. Sağlam sağlam tamam. Ne?
Sürtmezse sıkıntı.
Nerede kaldın haydi ya?
Geldim geldim patlama ya.
Geç hadi geç de gidelim hadi. Basma lan kornaya milletin içinde.
Pavyon gibi yapmış tırını geziyor bir de.
Benim arabanın kornası da çalışmıyor.
Ledlere para harcayacaksın. Senin zaten gitmen bir hata yani. Yolda gidiyorsun ona şükret yani.
Şu an bu aracı bir polis durdursa, bir kontrol etse arabada hiçbir şey çalışmıyor. Direkt kalırız herhalde ya. Tako? Tako da yok. Tako da kapanmış.
Ha o da yok.
Oh, kaçak gidiyoruz hele. Allah'a çok şükür.
Bende var bu arada.
Ya benim tako var da çalışmıyor. Işıkları yanmıyor. Dur tuşuna basayım. Yok abi çalışmıyor. Ulan ya, ulan ya. Silivri'de bizi...
Sen ölmüşsün ağlayanın yok.
Ya sen jet kamyonusun, gaza bas kardeşim biraz ya.
Şehir içindeyiz her taraf radar kaynıyor ya.
Ya ne şeridi ya, ne şehri ya.
Ya.
Konuşamadım bak yanında BİM varmış, oradan salam sosis alıp yeriz ya. Salam sosis. <laughs> Şur size şuradan şuradan.
Harbiden ha. EDS var yavaş gel.
Ya elektronik denetleme sistemi ne yapayım ben ya. Devam et.
Bak yerde ne diyor? Yavaş diyor. Yavaş diyor. Makas ata ata hadi bakayım.
Kurallar niçin? Adamın ağzına ettin arka orada.
Ben makas attım bu arada.
Sen nasıl makas attın? Götünü düşünsene, 5 metre götün var. 5 metre değil bu arada.
O kadar uzun mu ya?
13 metre falan.
13 at. Şehir içine geldik fazla basma.
Tamam ya. Şuradan Ambarlı Limanı'na dönecektik galiba.
Bakayım şöyle bir düz gösteriyor bende.
İleriden, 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 ileriden.
İleriden mi düz mü?
Aynen aynen düz.
Sen benim önüme geçsene burada bir.
Geçiyorum. Üf be. Basacaksın kardeşim. Jetçiyiz biz ya.
Ya jetçisinde bunun bir cezası var. Yavaş git buralarda.
Yok bunun cezası. Yok gel. Çıktık zaten, girdik şey içine. Şehir içine. Ne cezası olacak ya?
Tamam.
Bizi polisler giriyor giriyor.
Buraya tır girebiliyor mu ya?
Liman yolu buraya gel. Bizi polis durdurduğunda biz belgemizi gösteriyoruz. Jetçiyiz diyoruz. Geçiyoruz. Bu kadar basit. Aciliz abi biz.
Ne acil acaba? Muzun acili mi olur?
Ya jetçileri acil gidiyor kardeşim. Bilmiyor musun sen ya? Nasıl jetçisin lan sen?
Gerçi şöyle bir durum var. Yani sebzenin acil gitmesi lazım. Yolda falan bozulur. Meyve de öyle.
Evet, kışın donabilir. O yüzden hızlı gidiyorlar. Devamlı araç çalışması gerekiyor. Titreşimle beraber buz tutmasın diye. Ey gidey, sen bunlar nereden bileceksin kardeşim?
Hadi ya. Kardeşim biz bu işe geçen cumartesi başladık.
İşte cumartesi başladı. Tatil günü işe mi başlarlar lan?
Bir de tatil yok. Bap bap. Hadi bakayım. Bu tu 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 pat pat ratatatata.
Yavaş yavaş yavaş.
Tek teker yaptım gördün mü?
Tek teker yaparlar sana birazdan. Bunlar ne yapıyor ya?
Lan burada da yavaş yavaş diyor burada dur. Nereye geldik lan böyle?
Neresi lan bura? Aa.
Bak bu neymiş lan böyle?
Ben de şuradan gireyim dur. Tamam limana geldin işte. Nereye geldin ya?
Buradan şimdi sağ mı düz mü? Düz gibi bakayım.
Düz, başka yol yok zaten orada. Muayene istasyonundan geçtik. Ya muzun X-ray muayenesinde ne iş var kardeşim? Araya pompalı mı sıkıştıracağım ya?
Buraları çok dar yapmışlar ya.
İşte yapacak bir şey yok. Mecbur liman girişi. Jetçiler için tasarlanmamış buraya, yavaş gidin diye. Kartlı geçiş.
Bir kartlı geçiş var. Kartı ödeyeyim dur.
Benimkini de ödesene ya. Ya hiç iyilik de yapmıyorsun ha.
Git de öde kendi paranı.
Kartlı geçiş de. Sen elinle mi ödedin lan onu?
Kameraya gösterdim. Ha?
Ya işte bende öyle bir şey yok. Ben de direkt aynanın arkasında.
Hey burada oturmuş bak.
Ha?
Adama bak duvarın üstüne çıkmış.
Aa bizim Hacı dayı ya bu. Aa.
Devam ediyoruz değil mi?
Devam et, devam et.
Ben limana ilk defa geldim bu arada. Ben hep Anadolu'da <laughs> çalışıyorum. Akdeniz tarafları falan.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
Hocam sen söyleme ya. Lütfen sen söyleme.
<laughs> Şarkının sahibi mi söylese acaba ya? Şimdi buradan limana dön. Döneceksin. Üst yoldan. Üstten.
Soldan değil mi?
Aynen aynen.
Ama buralar çok karışık. Bu ne böyle ya? Şimdi sağ mı düz mü?
Düz devam edeceksin oradan.
Allah Allah.
İstanbul'a dönme, düz devam et. Limana gir.
Tamam girdim.
Okey.
Buralar bayağı karışık ya.
Şimdi burada kağıt falan alacağız. Şu şeye girseydin, park yerine gir. Önden şu aradan park yerine gir.
Şura mı?
Orada olurdu. Karşı tarafta olur. Gerçi orada park yeri falan değil de. Neyse bir sıra alalım. Ona göre aracımızı ayarlarız. Bekle.
Şu karşıda adam var. Oradan alak.
Ya oradan alırız. Sıkıntı yok. Bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Jet videosu yapmaya çalıştık. Oldu mu sence jet videosu olsa?
Vallahi tek teker bile yaptım. Bence oldu.
<laughs> Sen tek tekrar yaptıysan jet videosu olmuştur ha.
Aynen öyle.
O zaman buradan oha, öyle olmuyor. O zaman bizden bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Heh.
Hoşçakalın. Bay bay. Oğuzhan'ın kanalı videonun altında bulunmakta.
Bye bye.